Değişkenleri ararken nelere dikkat etmeliyiz? Bilindiği gibi G T I P kodlarının ilk altı hanesi tüm dünyada ortaktır ve aynı ürünü temsil etmektedir. Milyonlarca ürün altı bin adet altı haneli G T I P kodu altında sınıflandırılmaktadır. Bu nedenle bazı G T I P kodları doğrudan ticari bir ürünü temsil ederken diğerleri çok sayıda farklı ürünü içerir. Net olmayan altı basamaklı bir kod arıyorsanız, daha etkili ve doğru sonuçlar elde etmek için başka bir değişken eklemeye özen göstermelisiniz. Firma ismi aramalarında dikkat etmeniz gerekenlerse şu şekildedir. Firma isimleri, firma türü uzantıları sebebiyle farklı şekillerde yazılabilmektedir. Yeteri kadar özgün olmayan firma isimleri birbiriyle bağlantılı olmayan sonuçlar doğurabilir. Resmi kayıtlarda markalar değil, firma isimleri kayıt altına alınmaktadır. Ürün detayı aramalarında dikkat etmeniz gerekenlerden bahsetmek gerekirse, ürün detaylarını aramak tipik bir Google sorgusu değildir. Bu veriler, gümrük beyannamesi formlarında ihracatçılar, ithalatçılar tarafından doldurulan tanım alanlarıdır. Bu nedenle bir ihracatçının ihracat, ithalat yaparken resmi formlardaki tanıma ne yazacağını düşünerek arama yapmalısınız. Ürün detayıyla arama yaparken kullanılacak anahtar kelimeler sektörel tanımlamalardan ziyade firmaların beyannamelere yazdıkları açıklamalara paralel olmalıdır. Ayrıca elliden fazla ülkeden elde edilen verilerin tamamı İngilizce değildir. Örneğin Rus beyannameleri Rusça, Brezilya kayıtları Portekizce, Afrika'daki bazı kayıtlarsa Fransızcadır. Daha fazla bilgi için lütfen müşteri temsilcinize başvurun. TradeAtlas.